En gözde mekanlarından olan biri Habibi Shisha Bar'a geldik. Şimdi hep birlikte içeriye girip bu güzel mekana, güzel görüntüleri göreceğiz. Buyurun bakalım. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Alpay. 4 sene önce İstanbul'dan geldim. Evlenip de geldim tabii.
Habibi Shisha Bar'ı nasıl buluyorsunuz?
İki kez geldim. Süper bir yer, güzel.
Tavsiye eder misiniz?
Herkese mükemmel.
Post'un Sesi izleyicilerine bir mesaj vermek ister misiniz?
Mesaj Türkiye'deki bütün tanıdıklarıma, arkadaşlarıma, anneme, babama buradan selam söylüyorum.
Wie findest du die Habibi Shisha Bar?
Und ich finde es ja wirklich richtig, richtig gut.
Findest du, dass das hier richtig interkulturell ist?
Ja, auf jeden Fall. Finde ich schon sehr angenehm hier.
Fühlst du dich wohl hier?
Ja, ich fühle mich sehr wohl, ja. Die ganzen Leute hier und die Atmosphäre, ich finde es schon richtig gut.
Arkadaşlar hep birlikte buradayız her seferinde, yani her gün. Pazartesi'den pazara kadar hep burada takılıyoruz arkadaşlarla. Öyle.
Ne zamandan beri Habibi Shisha Bar'a geliyorsun?
İlk açıldığı günden beri buradayız. Yani zaten akraba sayılır sahibi de bizim Abdullah abimiz.
Nasıl buluyorsun buradaki ortamı?
Buradaki ortam çok güzel. Yalnız başka nargile barları var Karlsruhe'da tabii ki. Buraya takılmamız nedeni hem akraba olması hem de nargilenin daha da kaliteli olması. Aynı zamanda internasyonel Ruslar, Türkler, yani çok bayağı hani ırk falan seçim yok burada. Aynen.
Peki Türkiye'ye buradan selam göndermek ister misin?
Türkiye buradan bütün akrabalarıma selam gönderiyorum. Karlsruhe Black Jackets olarak İstanbul Black Jackets'e selamlar.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben ismim Sedat Demir. Yaklaşık 19 senedir Karlsruhe şehrindeyim. Şu anda da kendi ailemize mensup olan kardeşlerimizin açtığı mekanın güzelliğinden faydalanmak için gelmiş bulunmaktayız. Temiz ve nezih bir ortamda Avrupalı Türklerin yaşam şartlarında ve standartlarına uygun, kaliteli, nezih bir eğlence ortamı yarattıkları için genç nesil iş adamları kardeşlerimize destek vermeye ve onlara bazı konularda destek olmaya, örnek olmaya gayretlerimizden dolayı her dönemde böyle bu kardeşlerimizin yanına gelip onları ziyaret ederek bu kardeşlerimize destek olarak Elimizden geldiğince destek olmaya çalışmaktayız. Post'un sesi demek Avrupalı Türklerin yüreğinin sesi demektir. Sizler Post'un sesi olarak burada çok büyük mücadeleler veriyorsunuz. Bizler de elimizden geldiği kadar bu mücadelede yanınızda olmaya gayret ediyoruz ama Post'un sesi gerçekten Avrupalı Türklerin yüreğinin sesi. Bunu bütün Avrupalı Türklere söylemek isterim.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Abdullah, Hataylıyım. 32 yaşındayım. Nargile kahve işine uğraşıyorum. Bir senedir oldu buraya açmışız. Allah'a şükür iyi. Gençlerin takılacak bir yeri var artık. Herkesi buraya bekleriz. Amalienstraße 44 Karlsruhe. Habibi Shisha Café.
Ortalama hangi yaş grupları burada toplanıyor?
20'den 35'e kadar değişik var yani. Bütün ülkeler burada. Türk, Arap, Alman, bütün şeyler burada. Biz ailece burada çalışıyoruz. Kardeşlerim, arkadaşlar hepimiz ailece burada. İşte öyle.
Habibi Shisha Kafe'nin en önemli özelliği nedir size göre?
Kalitesi, özelliği bizim nargilelerimiz Fruchtkopf'la oluyor. Meyve yani. Her Fruchtkopf'umuz var. Elma, orancı, ananas her türlü yapabiliyoruz. Onun özelliği de bu bizim Habibi.
Doğal yani.
Yani. Yani.
Peki beklentileriniz neler? Neler umuyorsunuz geleceğe dair?
Beklentimiz burayı büyütmek, ikinci yer açmak. Yani Habibi'yi tanıtmak istiyoruz Karlsruhe'de.
Peki buraya gelen müşterileri neler bekliyor? Nasıl bir ortam?
Sürpriz, her ayda bir canlı müzik yapıyoruz, dansöz getiriyoruz. Müşteriler de pek öyle istiyorlar. Hepsi memnun Allah'a şükür şimdiye kadar. Onları memnun etmeye çalışıyoruz yani.
Peki bu canlı müzik hangi günler oluyor?
Cumartesi akşamları oluyor. Sabah 3'e kadar açığız. Cumartesi.
Farklı gruplar, sanatçılar mı geliyor?
Evet, farklı gruplar geliyor. Hep değişik. Mannheim, Heidelberg tarafından arkadaşlar geliyor sağ olsun. Onlar canlı müziği yapıyor bizim burada.
Buradaki işletmenize sanırım amcanız size destek çıkıyor.
Evet, benle amcam yukarıda. Ocakbaşı olarak o yukarısını işletiyor. Ben de aşağısını işliyorum. Ya isim yani isim yapmak istiyoruz. Bütün yani Karlsruhe'ye sesimizi duyurmak istiyoruz. Herkes bizi tanısın diye. Bu kadar.
O zaman biraz da amcanızla görüşelim. Naim Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Yeğeninize destek veriyorsunuz.
Ben bütün yüreğimle yeğenimi desteklemeye çalışıyorum, destekliyorum da.
Genellikle dün de söyledim, öbür programda da söyledim. Biz kendimizi tanıtmak istiyoruz Karlsruhe'ye ve bütün Karlsruhe civarında. Herkesin buraya gelmesini istiyoruz genellikle ve genellikle. Bizim burada nargile şeyinde taze portakalın içinde, taze ananasın içinde, taze kavunun içinde şey yapıyoruz nargileyi. Herkesin denemesini istiyoruz. Bir denesinler, o zaman kendileri karar versinler.
İşinizde iddialı mısınız?
%100 iddialıyız. %100.
En önemli özellik nedir?
Bizde en önemli olan kalite. Yani kullandığımız mal belli. Herkes zaten geldiği zaman karar verecek o insan. Bir denesin, o zaman kendileri karar versinler. Ya herkesi buradan buraya davet ediyorum. Herkes lütfen gelsin ve görsün. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Kaç kişilik ekibiniz var?
Biz hafta sonu 6 kişiyiz. Hafta arası 3 kişiyiz. Gördüğünüz gibi hepsi ekibimiz, barkipamız, garsonlar, kardeşim nargile yapan. Evet, hepsi burada. 6 kişiyiz yani. Hafta sonu 6 kişiyiz. Müşteriler yani hizmet için fazla beklememek için 6 kişi çalışıyoruz yani.
Burası kaç kişilik kapasite var?
60-70 kişi sığar yani.
Bir de dışarısı var sanırım.
Evet, bizim yeni terasımız var. Herkesi bekleriz. Biergarten. Orada da hem nargile hem içecek var. Ya.
Post'un Sesi izleyicilerine ne mesaj vermek istersiniz? Buradan kimlere seslenmek istersiniz?
Bütün Karlsruhe'ye sesleniyorum. Buyurun Habibi Shisha Café, Amalienstrasse'deyiz. Herkesi bekleriz.